Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Volkswagen ailesinden bir S U V tanıtacağız. Görmüş olduğunuz otomobilin modeli T-Roc. T-Roc hayatımıza iki bin on dokuz yılı itibariyle neredeyse pandemiyle birlikte girdi. Yani bu dönem içerisinde de bir kısım bu otomobili satın aldı ve bu otomobille ilgili bilgilere sahip, bir kısım değil. Ben şimdi detaylı olarak inceleyip bu otomobille alakalı tüm bilgileri size eksiksiz olarak vermek istiyorum. T-Roc, Tiguan'ın aslında küçüğü. B segmentinde S U V ailesinde Volkswagen'in o küçük açığını kapattı ve hayatımıza girdi. Bu otomobil Tiguan'ın küçük kardeşi aslında. Biliyorsunuz Tiguan bunun bir üstü, o C segmentinde bir S U V, bu da B segmentinde bir S U V. Detaylı olarak incelediğimizde bu bir aile otomobili. Bu otomobili bir kısım çok seviyor, yeterli seviyede, bir kısıma da küçük geliyor olabilir. Ama tabii ki genelde videolarımda da söylediğim gibi kullanım amacınıza göre otomobil size ya büyüktür ya küçüktür. Yani otomobile anlamlar yüklerken kendi kullanım amacımıza göre belirleyerek satın almamız en doğrusu olur. Ben T-Roc'u beğeniyorum. T-Roc güzel bir araba. Baktığınız zaman donanım seviyesi de güzel. İki donanım seviyesinde geldi. Highline ve R-line olmak üzere. Şu an iki bin yirmi iki yılı itibariyle otomobil güncellendi. Biz daha pandemi dolayısıyla buna alışamamışken Volkswagen onun yenisini çıkardı. Onun da incelemesini ilerleyen zamanlarda yapacağım. Ama şu an incelemiş olduğumuz model iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları itibariyle üretilen T-Roc modeli ve Highline pakete sahip arkadaşlar. Highline'de dolu bir paket. Eksiklikleri tabii ki var ama güzel bir donanım seviyesi. Araçta L E D xenonlar, işte arka L E D stoplar gibi, cam tavan gibi birçok özellik var. Bunlar da otomobili incelediğimizde sırasıyla size göstereceğim. Bu Tiguan'ın küçük kardeşi olan T-Roc'ta kullanılan motor tipi Tiguan'la aynı. bir nokta beş litrelik turbo destekli yüz elli beygir güç üreten ve iki yüz elli Newton metre torka sahip olan bir motora sahip. Bunu da yedi ileri çift kavramalı D S G şanzımanla birlikte gerçekleştiriyor arkadaşlar. Özellikle motor performans açısından başarılı bir otomobil diyebilirim. Ön taraftan incelemeye başladığımızda ne demiştim? Tiguan'a benziyor. Evet, bazı hatları Tiguan'a benziyor ama tabii ki de T-Roc olarak kendi D N A'sını da bize yansıtıyor. Şöyle baktığımız zaman burada güzel bir L E D xenonlarımız var arkadaşlar. Uzunlar ve kısalar L E D'tir, bilginiz olsun. Sivri uçlara sahip L E D farlarımız var arkadaşlar. Oldukça da güzel aydınlatıyor. Kaputun keskin çizgileri var. Yukarıdan aşağıya geliyor ve burada komple kaputun etrafını dönen güzel bir kaput var. Buradaki panjurumuz ortası mat plastik. Bunun Ben piyano bilek olmasını tercih ederdim ve etrafı da komple krom kaplama ve yeni tip Volkswagen logomuz da orta kısma yerleştirilmiş. Devam ettiğimizde tamponlarımız arkadaşlar boyalı. Sadece bu otomobilde geri görüş kamerası yok. Önde ve arkada park sensörleri mevcut. Bunun gündüz farları arkadaşlar burada. Bu görmüş olduğunuz gündüz farları hem sinyal özelliği taşıyor hem de gündüz farlarına sahip. Alt tarafta da gümüş renkli bir ön difüzörümüz var ve onun yanında da dönüşe duyarlı sis farlarımız mevcut. Otomobil önden bakıldığı zaman oldukça şık duruyor ve bu şıklığını yandan ve arkadan görüntüsüyle de tamamlıyor. Şimdi yan tarafına geçelim. Yan tarafı nasıl, bir de ona bakalım. Otomobilin görüntüsü yandan da bence yeterli seviyede. Baktığımız zaman bu çerçeveler üst kısımları krom arkadaşlar. Bu otomobilin camları normalde renkli ama düşük seviye bir renkli. O yüzden biz bunun camlarına film kaplattık. Biraz koyu yaptık. Baktığımız zaman yan kapılarda düz çizgi hatları var arkadaşlar. Arka taraftan böyle stoplardan başlayarak düz bir çizgi ön çamurluğa kadar devam ediyor. Bu kapı hatlarında ise bu bir S U V olması gerektiği gibi çamurlukların üzerinden ta ki alt marşpiyerler üzerinden arka çamurluğa kadar devam eden siyah mat plastik parçamız mevcut. Bu da yüksek olduğu ve arazi şartlarında da kullanıldığı zaman problem çıkartmaması için. Bu plastik parçaların üstü de bu krom detaylarla taçlandırılmış. Yani buraya da ayrı bir hava katılmış. Burada elektrikli katlanır ve ısıtmalı ve sinyalli aynalarımız var. Bunlar da oldukça güzel gösteriyor. Otomobilimizde on kollu on yedi inç büyüklüğünde çelik jantlarımız var ve model itibariyle de bu otomobile oldukça yakışıyor. Bu krom detaylar bu üstteki krom tavan rayları ile birlikte de oldukça hoş duruyor. Yan tarafı da çok güzel. Hadi şimdi arkaya geçelim. Arkayı da inceleyelim. T-Roc'un arka tarafına geldiğimizde T-Roc'un arka tarafı da bence yeterli seviyede yakışıklı. Bu yan taraftaki kapı üstlerinde başlayan bu krom çıtalar bagaj kapağına kadar bu şekilde geliyor. Bu da buraya ayrı bir kaliteli bir hava katmış. O anlamda arkadan duruşu da oldukça güzel. Bagaj kapağının dış kısma doğru bir çıkıntısı var arkadaşlar. Dışa doğru çıkıyor. Aşağıda da iki parça şeklinde aşağıya iniyor. Yani böyle keskin çizgileri olan güzel bir bagaj kapağımız var. Burada da T-Roc yazıyla yazılmış. Üstünde de bagaj kapağı açma özelliğine sahip bir amblemimiz var. Ben bu sistemi beğeniyorum. Hem bagaj kapağı açma düğmesi hem de amblem olarak oldukça şık duruyor. Devam ettiğimizde üst kısımda bir spoilerımız var. Bu da fren lambası ile birlikte iç kısmındaki ledler de çalışıyor. Tavanda da bir köpek balığı antenimiz mevcut. O da siyah ve piyano bilek. O da oldukça güzel duruyor.
Devam ettiğimizde bu otomobilde arka kısımda kamera yok demiştim. Ama güzel çalışan bir park sensörü var. Alt kısma geldiğimizde bu kısım boyalı. Mat plastik kısım sadece burada var arkadaşlar. Ve alt tarafta güzel bir gene öndeki gibi o gümüş renkli difüzörle taçlandırılmış. Burada sağda ve solda olmak üzere iki adet dış kısmı krom kaplama, iç kısmı da delik gibi duran fonksiyonel özelliğe sahip egzoz çıkışlarına benzeyen bir kısım var. Keskin çizgileri var. Burada da kedi gözleri var. Bunlar da oldukça şık duruyor. Orta kısmı mat plastik, içinde de park sensörleri mevcut. Arka taraf bu güzel şık led stoplarla oldukça şık duruyor arkadaşlar. Bu stoplarımız da led özelliğe sahip. Geceleri de çok güzel yanıyor. Şimdi şöyle bir bagajımızı açalım. Bakalım bagajda neler var, onlara bakalım. Bagaj bu şekilde açılıyor. Amortisörlü bir sisteme sahip. Elektrikli bagaj sistemi bu otomobilde yok arkadaşlar. Şimdi bagaj kısmını inceleyelim. Burada dört yüz kırk beş litrelik bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Bakıldığı zaman dar gibi gözüküyor. Evet. Ama bunun bir B S U V olduğunu unutmayalım. Derinlik olarak da yaklaşık yirmi beş santimlik bir derinliğe sahip. Bakıldığı zaman alt tarafı düz bir sisteme sahip. Yan taraflarda da çamurluklardan dolayı bombeler var. Onun haricinde genel olarak bakıldığında yeterli seviyede bir bagaj hacmi mevcut. Bu şekilde kaldırarak bu üst kısmı şöyle göstereyim ben size. Böyle yaparak da gördüğünüz gibi dümdüz tampon hizasında bir yükleme alanı elde edebilirsiniz. Tamamen sizin kullanımınıza göre şekillenen güzel bir bagaj yapısı var. Bagajı kaldırdığımız zaman alt tarafta da arkadaşlar böyle simit bir stepnemiz mevcut. Bijon anahtarı ve krikosu ile birlikte buraya güzelce yerleştirilmiş. Kenarlarında da ufak tefek saklama alanları mevcut. Bagaj kısmında yan taraflarda herhangi bir cep ya da fileli eşya saklama alanı mevcut değil arkadaşlar. Bagaj bu şekilde. Kapılar biraz arkadaşlar malzeme kalitesi açısından düşük seviyede. Sert plastik malzeme oldukça yüksek. Burada sadece üst kısmı tırtıklı bir parça var. Onun altında sadece burası kumaş ve alt kısımda komple sert plastik. Burada küçük bir saklama alanı var. Buraya da bir adet beş yüz mililitrelik su koyabilirsiniz. Sadece burada kapı kolu krom arkadaşlar. Onun haricinde bir detay yok. Ben şimdi T-Roc'un arka koltuklarına oturdum. Koltukların arka yaslanma mesafesinin açısı oldukça başarılı ve kendimi rahat hissettim. Ön koltuklar yüksekte duruyor ve ben sanki biraz daha aşağıdaymışım gibi bana hissettirdi. Şoför koltuğu benim boyuma göre ayarlı ve yaklaşık olarak altı yedi parmak bir diz mesafesi var. Bu da oldukça yeterli. Evet, T-Roc'un yan tarafına geçtim. Burada Güzel bir cam tavanımız var arkadaşlar. Burada sağda solda, önde ve arkada olmak üzere toplam dört adet tutamaç var. Bu tutamaçları ben beğeniyorum. Aracın iç kısmına bir hava katıyor. Sağda ve solda olmak üzere iki tane çok güzel yanan, fasılalı yanıp sönen beyaz bir harita okuma lambamız mevcut. Burada çok güzel ön koltukların arkasında böyle ufak tefek eşyaları koyabileceğimiz cepler mevcut. Devam ettiğimizde burada arkadaşlar bir hava menfez çıkışları var. Bunların sadece alçaklık, yükseklik ve açma kapama özelliği mevcut. Onun altında da bir adet on iki voltluk çakmaklık çıkışı var. Ama herhangi bir U S B buraya koyulmamış. Kol dayamayı şöyle bir açtım. Kol dayaması var. Bu kol dayaması da iki adet bardaklığıyla birlikte oldukça dış kısmı sünger ve oldukça rahat. Yani oturduğunuz zaman kolunuz rahatsız olmaz. üç adet koltuk başlığımız mevcut. Bunların da hepsi ayarlanabilir. Ayrıca buradan bagaj kısmına erişim sağlayan bir kısım var. Bu kolu indirerek aşağı açarak arkadaki bagaja ufak tefek eşyalarımızı almak için uzanabilirsiniz. O anlamda da burası fonksiyonel. Şöyle kapatalım. Koltukların yapısı güzel. Oturma şekli rahat. Bu dış kısımları, kenarları sentetik, bej renkli sentetik deriyle kaplanmış. Ortası da beyaz beyaz noktaları olan kumaş bir koltuk yapısı mevcut. Burada büyük bir şaft tünelimiz var arkadaşlar. Bu otomobilin arkasında da üç kişi yolculuk edemez. Özellikle ortada yolculuk etmek çok sıkıntılı. Şöyle ben bir göstereyim size. Bakın yani ayağım o kadar yüksekte kalıyor ki ayaklarımı koyma şansım dahi yok. O yüzden bu otomobilde de aynı hatchbacklerde söylediğim gibi bu şekilde iki kişi yolculuk ederse herhangi bir problem yaşamaz. Baş mesafesi yaklaşık olarak iki parmak arkadaşlar. Baş mesafesi biraz tavanı aşağıda. Bu da bir cam tavan olmasından kaynaklı olarak burada bir yükselti var. Ama başınızı arka kısma dayadığınız zaman burada böyle baş kısmıyla alakalı bir derinlik sağlanmış. Bu da bu noktada oturan kişilerin yolculukta rahat etmesi için düşünülmüş güzel bir ayrıntı. Arka koltukta arkadaşlar, eğer bu bir aile otomobili olarak gene söylüyorum çok kalabalık bir aile değilseniz dört kişilik bir aile için yeterli seviyede bir başlangıç S U V olabilir. Ama tabii ki siz daha geniş bir aileyseniz bunun bir üstü olan Tiguan'ı tercih etmenizi isterim. Ama bu iki ya da üç kişilik bir ailede gayet yeterli seviyede. Arka kısmı da çok başarılı. Ben bu anlamda ufak tefek plastik malzemeler haricinde T-Roc'un arka kısmını beğendim. Ufak tefek buradaki bu plastik malzemeler beni çok fazla rahatsız etmedi. Şimdi ön tarafa geçelim. Bir de şoför kokpiti nasılmış ve ön yaşam alanı nasılmış orayı inceleyelim. Şoför kapısını açtım arkadaşlar. Şoför kapısı da bu üst kısımda bir piyano bilek, böyle füme tonlu bir parça var. Onun haricinde genel olarak her taraf sert plastik. Sadece burada kumaş malzeme var. Üst kısmı ve tutma yeri bu şekilde kumaş. Burada dört cam otomatiği, elektrikli katlanan aynaların ayarlama butonları ve çocuk kilidi mevcut.
Alt kısımda da geniş bir saklama alanı var. Bu saklama alanına bir adet beş yüz mililitrelik suyla ufak tefek eşyalarınızı koyabilirsiniz. Yeterli seviyede. Evet, iç kısma girdiğimizde klasik bir Volkswagen direksiyonumuz var. Yeni kasasında direksiyon da değişti. Bu kısımları gördüğünüz gibi piyano bilek kaplama, burada medya ayarlarını yaptığımız butonlar ve burada da araç ayarlarını yaptığımız butonlar mevcut. Yan taraftan başladığımızda dış kısmı piyano bilek gibi kaygan bir malzeme olan füme renginde güzel bir kaplaması var. Bu hava ızgarasının iç kısmı da gördüğünüz gibi krom kaplama. Aşağıya doğru indiğimizde gene standart Volkswagen'lerin far sistemini açıp kapattığımız düğme mevcut. Bu da olması gerektiği yere koyulmuş. Direksiyon alçaklık ve yükseklik ve derinlik ayarımız mevcut. İleri geri, aşağı yukarı, ileri geri şeklinde hareket edebilen bir direksiyonumuz mevcut. Yarım hayalet göstergemiz var arkadaşlar. Bu yarım hayalet göstergenin yan tarafında yakıt ve hararet göstergesi sabit şekilde uyarlanabilir bir ekran. Şöyle ben bir açayım. Gördüğünüz gibi çok geniş değil ama anlaşılır ve yeterli seviyede. Sağda hem yol bilgisayarı hem de hız kadranını görüyorsunuz. Sol tarafta da motor ibresini görüyorsunuz. İç kısımları gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar yol bilgisayarı özelliklerine sahip. Otomobilimizin yakıt ortalaması arkadaşlar yaklaşık olarak şehir içinde sekiz sekiz buçuk litrelerde seyrediyor. Ekran kolay anlaşılır. Üst kısmında şöyle bir siperlik var. Bu piyano bilek kaplamada üst kısımda böyle komple ön göğsü kaplıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön taraf bu şekilde. Bu standart klima kontrol ayarları zaten Volkswagen'in kendi her zaman kullandığı sistem arkadaşlar. Buradan çift bölgeli klima ayarlarımızı yapıyoruz. Burada da start stop'u devreye alıp kapatma düğmesiyle park sensörlerini açıp kapatma düğmesi mevcut. Kenarları piyano bilek kaplama. Bu aşağıya doğru indiğimizde burada iki adet U S B çıkış var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Apple CarPlay'i, bir diğeri de telefonunuzu şarj etmek için kullanabilirsiniz. Burada küçük bir alan var, yeterli seviyede. Ufak tefek eşyalarınızı ve cep telefonunuzu buraya koyabilirsiniz. Burada da bir adet çakmaklık girişimiz mevcut. Bu vitesin etrafı da gördüğünüz gibi piyano bilek kaplı. Bu da oldukça şık durmuş. Etrafında da krom kaplamalar var. Deri bir vites topuzumuz var gördüğünüz gibi. Burada da iki adet bardaklık yerimiz, bir adet elektrikli park frenimizin butonu mevcut. Onun yanında da auto hold düğmesi var. Burada ufak tefek bozuk paralarınızı koyacağınız alan mevcut. Burada bir kol dayamamız var. Kol dayamanın iç kısmı yeterli seviyede. Buraya da gene ufak tefek eşyalarınızı, parfümlerinizi yerleştirebilirsiniz.
Üst kısmı da gördüğünüz gibi kumaş kaplı, deri kaplı değil. Göğüse geldiğimizde göğüste yumuşak malzeme yok arkadaşlar. Böyle sert bir plastik malzeme var. Kapı kollarında kullanılan malzemeyle aynı. Gördüğünüz gibi göğüsü komple kaplıyor. Göğüste hiç yumuşak malzeme yok. Burada da bir ekranımız mevcut. Bu ekranda Apple CarPlay özelliğine sahip güzel, anlaşılır bir ekran. Volkswagen'lerin standart kullanımındaki ekranlardan bir tanesi. Ekranın yerleşim alanı oldukça güzel. Tam sürücü hizasında. Buraya Apple CarPlay haricinde de normal radyo ayarlarınızı buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Gayet kullanımı basit. Buradan menüye girdiğiniz zaman da bütün araçla alakalı bütün sistemleri kontrol ettiğiniz güzel, kolay anlaşılır bir sistemi var. Burada da otomobilin yol bilgisayarı ayarlarını gördüğünüz ekran var. Hem buraya yansıtıyor hem de isterseniz buraya da yansıtıyor. İç kısmı yeterli seviyede, yani yaşam alanı olarak hem şoför hem de yolcu için yeterli seviyede arkadaşlar. Çok dar bir iç kısmı yok. Burada hem yolcu koltuğu hem de şoför koltuğu arkadaşlar. Yükseklik, ileri geri ve sırt kısmını yatırabildiğiniz manuel ayarlanabilen bir koltuk yapısı var. Koltukları da oldukça rahat. Yani oturduğunuz zaman kendinizi rahat hissediyorsunuz. Yukarıya doğru devam ettiğimizde cam tavanı var demiştik. Cam tavanda perdeli bir sistem. Perdeyi açıyorsunuz. Daha sonra da cam tavan açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oluyor açıldığı zaman. Şöyle kapatalım. Burada da iki tane sağda ve solda olmak üzere harita okuma lambamız var. Bunlar da beyaz renkli yanıyor. Burada da güzel ince tasarımlı bir iç dikiz aynamız var. Bu da karartmalı özelliğine sahip. T-Roc'u genel olarak ben beğendim arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi iki yılı itibariyle yenisi çıkmış olsa bile bu T-Roc da oldukça başarılı. Şimdi bir videomuzu toparlayalım. Evet arkadaşlar, Tiguan'ı iç dış ve detaylı olarak inceledik. Biraz Tiguan'ı küçük bulduk ama ne demiştim? Tiguan biraz küçük olabilir ama sonuçta B sınıfında bir S U V. Ona göre olması gerektiği seviyede de yeterli genişliğe ve bagaj hacmine sahip. Eğer size yeterli gelmiyorsa bir üstü olan Tiguan'ı tercih edebilirsiniz. Bundan sonraki videomda zaten Tiguan videosu olacak ve Tiguan'ı inceleyeceğiz. Daha sonrasında da kendi aramızda karşılaştırmaları yapabiliriz. Otomobilimiz genel olarak güzel arkadaşlar. T-Roc'u beğeniyorum. Çünkü dış kısımdan bakıldığında neredeyse hiçbir eksik yok diyebilirim. Ama iç kısımda o plastik malzemeler, o göğsün üst kısmındaki ve kapıların alt kısımlarındaki o plastik malzemeler açıkçası beni biraz rahatsız etti. Biraz yumuşak malzeme kullanılabilirdi. Ama tabii ki bu premium bir otomobil değil. O yüzden de bunları da beklemek bence yanlış olur. Otomobil yaklaşık olarak bin üç yüz elli kilogram ağırlığında arkadaşlar. Bu bir nokta beş litrelik motor Bu otomobile bence biraz fazla geliyor. İlk kalkışlarda özellikle tutunmayla alakalı bir problem yaşıyor ve sürekli pati çekiyor. Bu olay bu otomobilin bence bir dezavantajı. Tiguan'da da aynı motor var. Tiguan'da da yapıyor bunu ama bu özellikle T-Roc'ta çok daha fazla yapıyor bunu. Ben elimden geldiğince otomobili sizin için inceledim ve yakından detaylı bir şekilde her yerini göstermeye çalıştım. Eğer böyle bir otomobil satın alacaksanız buna göre tabii ki siz de bir aileyseniz ona göre değerlendirmelerinizi yaparsınız. Bence T-Roc küçük bir ailenin otomobili olabilir. Yeterli seviyede. Siz bu otomobili tercih etmeden önce tabii ki bu videoları izledikten sonra da eğer satın almayı düşünüyorsanız muhakkak kendi gözlerinizle de görmenizi isterim. Çünkü herkesin genişlik anlayışı farklı olabilir. Herkesin bazı konfor anlayışları farklı olabilir. Her otomobil herkese farklı hitap edebilir. Bu noktada insanların bu yapmış olduğu karşılaştırmalar arkadaşlar tabii ki kendilerince doğru olabilir ama ben bazı noktada bu karşılaştırmaları yaparken otomobillerin mevcut durumlarını ve sizin de kullanım amacınızı da belirleyerek yapmanızı tercih ederim. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Videomu da burada sonlandırıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.